Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Efendi Derneği olarak Afrika, Tanzanya'dayız. Hatice Coşkun, İbrahim Atlas için adak kurbanını keseceğiz. Rabbim kabul eylesin.
Amin.
Rabbim kardeşimize ve ailesine hayırlı bol rızık, uzun ömür, sağlık, sıhhat ve afiyet versin.
Amin.
Kaza, bela, hastalık ve hastalardan korusun.
Amin.
Evlerini huzurlu ve bereketli eylesin.
Amin.
Rabbim kardeşimizden razı olsun.
Amin.
Hatice Coşkun İbrahim Atlas için adak kurbanı vekaletini veriyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe bismillah.
Efendi Derneği olarak vekaletlerini almış olduğumuz Gamze Düzgün, Kübra Altun, Zeynep Ceylan, Selma Nur Yargıcı, Mehmet Balasor, Orhan Sevgili, merhum anne Sela Aydın. Vekaletlerini Mehmet abi sana verdim.
Vekaletlerini aldım, Allah kabul etsin. Tekbir.
Mehmet Hayri Atilla kardeşimizi şükür kurbanı kestik. Buradaki kardeşlerimize etlerini ikram ediyoruz. Cenab-ı Allah kabul eylesin.
Efendi Derneği.